Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival yapacağız. Tabi arkadaşlar, eşyaları ben yaratıcıdan aldım. Büyüdüm, isimledim. Böyle güç şeyleri koydum başta. Çünkü çok güçlüler bakın. Yani. Tabi kırılmıyorlar da. Ben bunları çok kullanacağım yani. Tek malzemem bu. Bu arada arkadaşlar mod da kurulu yani. Bu yüzden. Anam. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne? Sen beni öldürdü. Oğlum. Çok sinirlendim lan. Bayağı sinirlendim şu an. Aa oğlum. Ama ilk olsa onları vuruyor. Ben onları vurmayacağım. Sistemden intikam almak için başladım. Böyle arkadaşım şimdi. İşim bitti lan. Çok güçlü bunlar. Çok güçlüler. Zaten saldırıları çok güçlü değil de. Oh, kaçın. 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 Süzüldüm, süzüldüm, süzüldüm. Onun güç seti var oğlum benim üstümde. Sen evime baskın yapacaksın. Sen. Hı? Çok kolaydı. Senin işini bitiririm oğlum. Nice. Arkadaşlar uyudum. Bu tam olmuyor mu? Ama neyse, rahatlıkla kullanalım. Kırmızı da var. Arkadaşlar burayı da kendim inşa ettim. Kimseyi inşa etmedim. Eniştirmedim. Kendim yaratıcıdan aldım malzemelerimi. Yaptım burada arkadaşlar. Lütfen yaratıcıya geçtim diye beni kötülemeyin daha doğrusu. Arkadaşlar tabii başka bir YouTuber daha var. Hello Wallet. Arkadaşlar yani Berkay'ın kanalıma abone olmayı unutmayın. Bence. Yani ben şunları bir bırakayım. Arkadaşlar ilk saniye video izlemeye bir moral verelim oyun oynamaya. Berkay'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Onun da kanalını büyütmesine yardımcı olalım. Bu benim de videolar yayınlıyor yani arkadaşlar. Tanımışsınızdır yani. Dur bak, Atari Steve var ya burada arkadaşlar. O işte benim YouTube kanalım yoktu daha. Berkay'ın da dördüncü videosuydu. O işte. Bu ilk videosu. 4 ay önce 36 görüntüleme. Arkadaşlar. Berkay'ın kanalı bu kadar yani. Çok tabi ama büyüklüğü olduğunu söyleyemem. Yani. Roblox bak, 3 görüntüleme, 3 görüntüleme. Kendimize bakalım. Bakalım.
Arkadaşlar 18 abone olmuşuz. Böyle arkadaşlar bunu hiç izlememişsiniz. Ben bir keresinde izledim yani. Oha, bunu 18 kişi izlemiş. Ne ara lan? Vallahi. Arkadaşlar sizce ne KaraBrine olarak kalabiliriz yani. Evet, bu videonun kapağı bence çok komik olmuş. Dın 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 dın. Dead be reported. Neyse. Arkadaşlar oyuna tekrar geçiş yaptık. Birazcık YouTube'da kanalıma baktık. Berkay'ın kanalına baktım. Berkay'ın kanalına da abone olun ya. Çocuk 8 abonede kaldı ya. Çocuğa da aha, dur lan. Hayda, deri botum kırılıyor. Şimdi tamir. Bir dakika lan, bana örs lazım ya. Örsümü unuttum. Nasıl örs yapacağım? Bu örs nasıl yapılıyordu? 3 tane demir blok bir şey diyor. Crafting table'dan bakayım ona göre. Kırılmazlık yapmıştım. Ör. Aa, 3 tane demir bloğu. Tamam. Demir bloğun nasıl yapıldığını biliyorum. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar buradan 3 tane daha ayıralım. Tamam. Bunların hepsi zaten bir tane demir bloğuna eşit. Demir yarım basamak. Ne diyelim yarım. Tamam, bir tane demir bloğunu yaptık. Oğlum ayrı kullanmayacağız arabaları ama ayrı göreme gerek yok bence. Ama benim şimdi bayağı bir demire daha ihtiyacım var. O zaman ne yapacağız? Deriler sandıktaydı değil mi lan? Ona göre örsü tamir edeceğim. Ay, iki tane varmıştır. Birazcık da inek avlamaya gidelim. Senin yakışır husuruna geçelim gitmiş. Bir saldırmasın ineklerimizi yerken. Okey, şimdi güç kılıcını alalım. Deriye hiç çalışmıyor. Deri zaten güçsüz ya. Bakın zırhı bir üstünde olmadığı için hiç gözükmüyor. İnek, inek, inek. Ablamalardan da deri çıkıyor falan. Aynen deri. 4 tanesi zaten yapılıyor. 4 tane deri bence yeter. Ama biz yine de ek olsun yani bayağı bir toplayalım. Ha bak burada da bir tane varmış. Öldürülmüş. Herhalde bunlar moblarla öldürürken öldürdü. Ne belli. Bugün arkadaşlar beyzbol sopam da var yani. Tabii bu modda ekledim. Bir tek bunun modu kuruldu. Merhaba. Merhaba, sizi birazcık döverim. Ben bunu atmıştım ya. Nereden geldi bu envanterime?
Etrafta inek yok gibi. Oha, ben 3 olmuşuz. 4 oradan aldık biraz. Tamam, 3 yeter, 3 yeter, 3 yeter. Benim bunları birazcık kesmem lazım. Tamam, biri indi. Bayağı bir demir lazım olacak. Bu da indi. Şu an resmen tüm sistemleri indirmem gerekebilir yani. 10 tane yetmez. Bir dakika. Bir dakika. 9. 3 kere 9, 3 kere 9 kaç yapıyordu? Bir dakika arkadaşlar. Ben bir hesaplama yapayım. Tamam. Arkadaşlar hesapladım 27. 27 tane demir toplamalıyım. Yapmamız gereken 27 demir. Ona da örsü yaratacağız. Örsü tamir edebilir miyiz? 10. Demir vermedin mi? Yok. Evet. Ondaki ne yapıyorsun ondaki? 14 olmuş lan, 4 tane demir vardı. Televizyon ya, sistem var. Bunu arkadaşlar Minecraft indiriyorsunuz yani. Market kısmına tıklayarak kurabilirsiniz. Bedavaydı. Minecoin istemiyor. O 20 tane, 7 tane daha aldım. 7 tane daha. 7 tane, 7 7 7 7. Şunları değiştirelim ki. Görüntülerimi açmam gerekiyor. Sen de şimdi tıklayalım. Demir 20. Ne veriyorsunuz ya siz? Ha, şu damgayı mı veriyorsunuz? Red damgasını. Daha güçlü. Da kaç tane öldüreceğim? Bir 7 tane demir verin. Bir tane 4, bir tane 3 versin. Hadi. Sen bana demir veren. Rem damgasına bak ya, kaç tane çıktı. 7 tane demir verdim kızım. Baksana. Çok maden girişi bilmiyorum. Birazcık da baltayla vurayım sana. Yakmıyor en azından. Beyzbol sopası verdi. Biz uzaktan öldürmem gerekiyor bunları ki canın çıktığını bileyim. Hem de ateşe basınca bunları arkadaşlar bunların çıktığını göremiyorum.
Demir demir demir. İki. Tutu. Az ama. Demir demirdir. Ya oğlum hiç kırılmıyor ya. Iron Golem gibi. Iron Golem sanki güçlenmiş gibi bir formları var ya. Bu şu an kazma geçiresim var. Kritik vuruyorum hep. Böyle 3 tane daha verin, 3 tane daha verin, 3 tane daha verin. Fazla lazım. 27 artı 3, 30 tane demir lazım şu an bana. Hiçbir şey. Hadi lan. Lav koyacağım en sonunda yerime. Lav blok. Tamam. Şu an blokları yapmaya kadar yeterli. Demirimiz oldu. Tüm hepsini indirmişiz ya. 3 tane daha demir verin. Hadi koçuyorum. Hadi koçum. Benim demirim var mı evde lan? Onlara bakayım. Nasıl setimizi korumalıyız ya. Setim kırılırsa ben derime bir şeyler yapabilirim yani. Ben niye o sattım ya gerizekalı gibi. Öfüm umarım hızlı kırılmaz ya. Deri çok zayıf ya. Arkadaşlar ama deri yani tozlu kara basmak için deri bana çok lazım. Acaba karlı biyoma gidince bana girsin oğlum. Tamam. Heh, ben niye yukarı çıktım? Tanıdıklarımız buradaydı. Tamam, bir tane lazım sadece. Abi demiri nereden bulacağım? Senden alamam. UTK. Bunlar hiçbir işime yaramıyor ya. Ne diyorsun? Hı? Ne diyorsun? Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abim? Ne diyorsun abim? Ne diyorsun abim? Ne diyorsun sen? Bir şey demiyorsun bak, konuş diyorum. Konuş. Bak sana bak bak bak. Ölmüyorum lan. Ölsene. Beni kovalamıyorsun değil mi sen? Kovalarsam kafanı kırar. O kadar olmuş ama bir şey ölmüştü ya şu sistemler. Arkadaşlar ses geliyorsa benden değil yani şu an. Yani sessiz yapabildiğim kadar yaptım. Lan benim havuzum burada. Havuzum arkadaşlar, ben böyle havuz yaptım kendime. Nasıl? Su bloğular. Su bloğu, su bloğu. Bir tane toprak alayım. Hı, kapattım. Küçük bir tane havuzumuz var burada.
Kafana baltayı geçireyim. Bir daha vur. Ben de diyorum ki niye zıplayamıyorum, kafamda ağaç varmış ya. Bir şey. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu istiyorsanız videoyu beğeni atın. Arkadaşlar eğer bu videoya 10 like 10.000 like gelirse bu gölün yarısını bir tanecik kovayla kurutmaya çalışacağım. Eğer arkadaşlar 10.000 like atarsanız bunun hepsini bir kovayla bir videoda yok edeceğim. Ona da 5000 like atarsanız bu kalan yarısını da kurutacağım. Tabii onu yapmak için arkadaşlar bu su alanlarını yok etmemiz gerekiyor ki oraya yardım göndermesinler. Ben o sistemlerden biraz daha bulmam lazım. Abim sen satıyor musun demir? Abim sana takas yapacağım ben. Sen her şeyi zümrütle istersin değil mi? Adam yokmuş. Madem yok senin. Buradan gidersin. Burası benim adam. Buraya arkadaşlar aslan gitmeyeceğim. Yani buraya benim işime yaramayacak birisi durmaz. Demir. Demir vermedi. Demir craft diyeceğim en sonunda ya. Demir parçacığım da yok. Ha, burada bunlar hızlı bir şekilde iki tane var zaten öldürebilirim işte. Hadi abi gülü. Bir tane düşür ya. Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Ya 4 tanesi 3 tanesi yan yana, bu ne ya? Artık yeter. Sinirden yandım ben de ya. Bir tane şununla vursam. Yalnız güç baltasıyla vursam. Demir versin bana. Bir tane ciğerinden mi kaçıyor? Sonra hayır golem spamlayacağım da yalnız onu bile spamlayamıyorum. Madem vermeyeceğim. Belki ben yanlış hesaplamışımdır. Ama doğru hesapladım. Ben evimi kaybettim. Golem evimi belli gördün mü sen? Ha. Geceye geçecektim bu top. Ha. Ben onları normal golem gibi sanmıştım da golem o gibi güçlü olduklarını görünce, golem gibi olduklarını görünce olayım. Burada gerçekten hiç demir yok ama ya.
İki demir bloğu daha. Bir. İki, tamam. Yaptım. 22 tane alacak. Bunda. Bir botumu alacağım. Derileri alayım dur aşağıdan. Ben arkadaşlar çok güzel hayatta kalma oluyor. Ben şunu tıkladım. Heh, deriler. Lan ben bu kadar deri bulamadım ki. Heh, ben bakıyorum da buradaymış. 5 tane derimiz oldu. Tamam, bunları tamir edersin. Bu şimdi bal gibi tamir ederim de. Ama niye bunu yapmakla uğraştım? Hı? Hı? Doğru lan. Onun için deri bot gerekiyordu. Benim kafa gitmiş ya. Orası sorun eklenmezdi. <gasps> Ne, 6 level mi? 3 level daha mı kasacağım ben? Nasıl kazacağım? Kömür de yok ki etrafta. Yani çimen XP verir mi? Taş verir mi? Kömür yok ki ortalıkta ya. Bir mağara gibi bir alan göremedim ki. Sadece kocaman bir yer var. Orada vardır kesinlikle. Kesinlikle biraz kömür mömür buluruz. 6 tane level yaparız kendimize. 6 level. Üf. Herkes yaşamıştır ama bunu, değil mi arkadaşlar? Böyle büyüyeceksindir, tam heyecanlanmışsındır. Levelin yetmez. Vallahi bu çok kötü oldu. Ha, bunları keserek alabiliriz onlara. Ben XP'lerini. XP vermedi. Ya benim demir ihtiyacım bitti, bana demir verdi ya. Artık demir istemiyorum. Hiç maden yok. Bu maden belki sadece cevher bile yok. Kömürün Oyun arkadaşlar bence oyunu kısa bir süreliğine gece görüşü veren bir kask eklenmeli ya. <gasps> Demir var, demir var, demir de var, demir de var. Benim bayağı bir şu güç kazmasıyla bayağı bir taş kazmam lazım ki yukarılara çıkabileyim yani, çok yukarıdalar. Eltram vardı işte, evde kaldı o. <gasps> Ulan 23 tane yine ara kazdım ben. Lamalardan düşüyordu değil mi? XP işte söyleyemiyorum. Aa, bakır var. Bakır çok güçlüdür. Bakırdan güzel XP geliyor. XP veriyorsun değil mi sen? Ama takır bakır da mı vermiyordu ya? Ben bir tek kömür veriyor diye hatırlıyorum ama. Çok güzel XP veriyor. Ben öyle veriyorum yani, ben öyle. Hah, buradan birazcık XP toplarım. Tamam. Oha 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 oha. Onun derimiz oldu. Yok, biz 5 tanesini yapacağız. Yok lan, ondan silah daha güzel tamir olur. Şu an aa, kömür. Kömür buradaymış. Tamam. Kömür gel lan. Oo. Kömür kısımda kömür güzel verir yani. Kömür arkadaşlar böyle bir tane görüyor mu yani? Çok fazla geliyor zaten ya. Ben bir kaç tane çok karanlıklaştı lan. Nasıl 3 level yukarı çıkartamadım ama ilk biraz olsa ilk level vardı. Ben yok hiç level. Daha 4 level bile çıkamadım oğlum. Ben 6 level nasıl olacağım? 3 level olduk ama. Creative'e geçebilseydim de arkadaşlar. Şöyle bir iddiaya girdim. Kendi kafamdan. Her şeyim dondu. Lan. Bir. Onu açmayacaktım. Bir oyunum dondu mondu. Tabletim bazen kendi kendine bir şeyler dokunuyor. Gözümü açamıyorum. Çok açmak istemiyorum yani. Ben hemen kötü görüyor. Böyle yani açtım mı? 100.000 like taşırım yani. 100.000 bile değil yani. Bayağı bir like. Yani biraz bir şey ne diysem ya. Kanalımız büyüdüğünde belki artık göstermeye başlayabilirim yani. Ben konuşamadım bir.
Ben nasıl XP toplayacağım? Orada XP varmış. Görüyorum ya. Yok oldu. Duruyor duruyor duruyor. Arkadaşlar yani şu an arkadaşlar yok, şunu çiğnemek zorundayım çünkü ben yeter sandım ya. 6 XP bile çok zor lan. Buraya XP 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 veren bir şey bulamıyorum. Bakın bunlarla şey. Arkadaşlar benim yanımda köpek varsa bir tane. Oh, çok hava var arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ya. Maalesef odamda yakmak zorundayım. Odamda bahçenin orada bahçenin yan komşuda işte köpeği var bunların. Bazen videolara sesi geliyor yani. Bir de şans blue videosuna bir keresinde hani sesi gelmişti ya işte. O bundan geliyor. Hani aman nerelere gittim. Bunu yapmam lazım ona. Bakalım kaç XP level olduk. Allah olsun. Olsun, yapabildiğimiz kadar yapalım. Ne kadar XP o kadar iyidir. 23 level olduk lan. 20 level olduk. Arkadaşlar 20 level aldım. 20 level aldık. Vay be, 20 tane level aldık ya. Neyse arkadaşlar 20 level up oldum. 23'e 4 daha. 4 daha zaten. 20. 3 daha. 27 seviyeyle 7 level veriyor lan. İyi, bir seviyeyle 7 levelmiş 20 level. Yani arkadaşlar kısa kalırsanız 14 level olursunuz. Ben yaratıcı birazcık kendime bastığımdan 20 level aldım. Sonra 20 level yürümüyorlar mı zaten bunlar? Şunu da alayım da. Bunlar çok çirkin gözüküyor elimde. Bence Mojang bunların görünümünü değiştirmeli arkadaşlar. Bu ne oğlum ya? Çok karmaşık duruyor. Bir insan dümdüz bir şey yapar baksana. Koyuyorum. Dümdüz bir şey.
Arkadaşlar şimdi benim onu açmam lazım ya. Oğlum adamın ortalama canı kalmış yani. Kırmızı değil de kırmızı da olmasın ya, değil mi? Şurada örsümüzü koyduk. Gel lan örs. Gel. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bayağı bir şey yaptık. Öldük, doğduk, savaştık, hepsini yaptık. Bence güzel bir video, survival videosu oldu. Bir kere yırtıcıya geçtim gözünüzün önünde. Onu da yani güç küreğini de bu arada geçmiştim. Tabi o zaman ben kayıtta mıydım hatırlamıyorum. Arkadaşlar, başka bir videoda duygularım kapanıyor bazen benim. Benim arkadaşlar her zaman kullanacağım şey bu.
KaraBrine is Shadow Boxing.